A B C'de paralel kenar, bakınız A E E B eşit olarak verilmiş. Bakınız şunlar da bulundukları bölgelerin alanlarıdır. Buna göre tüm alan kaçtır diyoruz. Bakın şu alana A dersek, A artı on üç bu paralel kenarın alanının yarısıdır arkadaşlar. Peki A artı dört nedir? O da dörtte birdir. Niye? Çünkü sevgili gençler buradan da uzattığımızı farz edersek şurada tabanlar eşit olduğu için şu alanla şu alan birbirine eşittir ve tüm paralel kenarın alanının yarısıdır. Dolayısıyla burası da dörtte biri olmaktadır. O zaman bakınız şu A artı dördün iki katı, A artı dördün iki katı neye eşittir? A artı on üçe eşittir arkadaşlar. iki A artı sekiz eşittir A artı on üç. Buradan A eşittir beş olarak bulunur. Yani şu alan beş ise bu paralel kenar alanının yarısı gördüğünüz gibi on sekizdir. Diğer yarısı da on sekizdir. Toplam otuz altı yapar. Cevabımız C'dir.